Merhaba bilim hayranları. Şimdi bilgi zamanı. Vücudunuzun yarısı başka galaksiden geliyor. Evet, hepimiz yıldız tozundan yapıldık ama Güneş sistemi kolay oluşmadı. beş milyar yıl önce süpernova halinde patlayan bir yıldızın şok dalgası Güneş sistemini oluşturacak gaz ve toz bulutunu sıkıştırarak Güneşimizi doğurdu fakat bu yeterli olmadı. Çünkü patlayan yıldızın oluşumunu da daha önce Samanyolu'yla çarpışan bir cüce galaksiye borçluyuz. Peki Güneş sistemi çarpışan galaksiler ve patlayan yıldızların devreye girmesiyle dört virgül elli dört milyar yıl önce nasıl oluştu? Bu çok ilginç ve heyecan verici bir konuya benziyor. Hemen görelim. Yaşım ortaya çıkacak ama bin dokuz yüz seksende ünlü astrofizikçi Carl Sagan'ın hazırlayıp sunduğu Kozmos belgeselini T R T'de yayınlandığında izledim. Ve bir bölümde Sagan hepimiz yıldız tozundan yapıldık diyor. Çok haklı. Evreni oluşturan büyük patlamada yalnızca hidrojen ve helyum gibi en hafif elementler sentezlendi. Kas ve kemiklerimizi oluşturan karbonla kalsiyum gibi atomlarsa sönerken patlayan yıldızların çekirdeğinde üretilerek uzaya saçıldı. Vücudumuzu oluşturan atomların yarısının başka galaksiden gelmesi de burada devreye giriyor ki detaylarını blogda yazdım. Uzaydaki gaz ve toz bulutlarının ilkokul kitaplarında anlatıldığı gibi kendiliğinden çöküp sıkışarak ısınması ve tutuşup güneşi oluşturması kolay mı sanıyorsunuz? Uzaydaki gaz ve toz bulutları yıldız ışığıyla radyasyon basıncı yüzünden oldukça sıcaktır. Bu yüzden gaz bulutları durduk yere kendi içine çöküp sıkışmaz. Evren yıldızları oluşturmak için başka bir mekanizma daha kullanır. Örneğin patlayan bir yıldız uzaya saniyede binlerce kilometre hızla giden gaz bulutları saçar. Bunlardan biri de altı milyar yıl önce Güneş sisteminin kökeni olan bulutu sıkıştırdı. Gaz ve toz bulutları sıcaktı. Ama kozmik çarpışma neticesinde sıkışarak çöktü ve Güneş sisteminin oluşumunu başlattı. Oysa son beş milyar yılda Samanyolu'nda yıldız oluşum hızının azaldığı bir döneme girdik. Aslına bakarsanız on üç virgül yetmiş sekiz milyar yaşındaki evrenimizde yeni yıldızların oluşma hızı bugün yüzde beşe düşmüştür. Dolayısıyla beş milyar yıl önce patlayıp Güneş sisteminin oluşumunu tetikleyen yıldızı da Samanyolu'yla çarpışan bir cüce galaksiye borçluyuz. Bu galaksi bizden yetmiş bin ışık yılı uzaklıkta olup çapı on bin ışık yılını bulan eliptik yani yumurta şekilli Sagittarius galaksisidir. Ayrıca Türkçe adıyla Yay Gökadası yıldızlarının bir kısmı artık Samanyolu'nun bir parçasıdır. Çubuklu sarmal bir galaksi olan Samanyolu'nun Sagittarius kolu Yay galaksisinin kalıntısı sayılır. İşte bu yüzden vücudumuzun yarısı başka bir galaksiden geliyor.
Doğrusu çarpışan galaksilerden daha büyük bir kaza düşünemiyorum. Siz de Andromeda'nın Samanyolu'yla nasıl çarpışacağını blogda okuyabilirsiniz. Linki açıklamalarda. Sagittarius galaksisi ise Samanyolu'yla son altı milyar yılda tam üç kez çarpıştı. Her seferinde galaksimiz Sagittarius'tan bir şerit yıldız kopardı. Biz de Avrupa Uzay Dairesi E S A tarafından iki bin on üçte fırlatılan Gaia Uzay Teleskobu'yla civardaki bir milyar yıldızın konumunu ölçüp analiz ettik. Böylece eski galaksi çarpışmalarının nasıl ve nerede gerçekleştiğini öğrendik. dört yüz milyar yıldızla kendi çevresinde iki yüz otuz milyon yılda dönmekte olan galaksimizin filmini geri sararak adeta geçmişe yolculuk ettik. Sagittarius Samanyolu'yla ilk kez beş virgül yedi milyar yıl önce çarpıştı. Bu da Güneş'ten on beş yirmi kat kütleli olduğu için kısa ömürlü olan bir yıldızın doğması ve süpernova olarak patlaması için yeterli bir süre. Sagittarius'a ait gaz bulutları Samanyolu'nda yeni yıldızların oluşması için gereken ham maddeyi sağladı ve bulutları sıkıştıracak şok dalgaları yarattı. Süpernova'da ikinci şok dalgasını yaratarak dört virgül elli beş milyar yıl önce Güneş sistemini oluşturdu. Doğrusu evren doğayı kirletip küresel ısınmaya bağlı yıkıcı iklim değişikliğine yol açan biz insanları ortaya çıkarmak için çok uğraştı. O yüzden nankörlük etmesek iyi olur. Arkadaşlar, Starbase Kozan videolarına gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Yeterli video sayısına ulaştık ve mutlaka bilimle, galaksiler ve atomlarla, kuantum fiziği ve astronomi ile ilgili sormak istediğiniz sorular vardır. Sorularınızı yorumlarda yazın. Her hafta en ilginç izleyici sorularını videonun sonunda yanıtlayacağım. Yeni videoları kaçırmamak için abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Çarşamba görüşmek üzere.